Günlerde Supercell yeni e, bir güncelleme yayınlamıştı ve güncelleme geldi ve kitaplar oyundan kaldırıldı, Elit Joker'ler oyundan kaldırıldı. Başka neler kaldırıldı hatırlamıyorum. Birkaç şey kaldırıldı. Sandıkları artık mağazadan satın alamıyorsunuz. Hatta göstereyim size. Eskiden biz iki yüz ellilik iki yüz elli elmasa buradan gelip sandık açıyorduk ama aşağı, şunu, şuradan aşağı inince direkt ifadeler var. Onun da altında elmas paketleri, altın paketleri falan. Bugün e, sizlerle güncellemeye bahsedeceğiz ve birkaç tane kutu açacağız. otuz dokuzuncu kral seviyesine kadar geldim. Bu güncelleme bayağı benim işime yaradı. Çünkü şimdi gösteriyorum. Bam. on beş seviye prens. Fark etmişsinizdir zaten yukarıda biraz altınım azaldı. yüz elli bin falan kaldı. Ama şimdi o altınları geri alacağız hızlı bir şekilde. İlk önce e, şeyde Pass Royale de değişti. Artık şampiyon kartlar getirmek yerine Supercell yeni şeyler yapacak. Neyse başlayalım. Kutuyu açalım. iki yıldız. Videonun ilk kısmı zaten kutu açılımı olacak. Şuradaki kutularla devam. Allah, hadi bakayım. on iki yazdı. Elmas verir bu. Artık bu arada elmasları da fazla şey yapmışlar. Aktif yapmışlar. Elmaslarla kartlarınızı güçlendiremiyor biliyorsunuz. Aynı şey Brawl Stars'taki gibi. Ve böyle sınırda kalmış, sezon öncesi sınırda kalmış kartlarınızı e, Supercell otomatik güçlendiriyor. Minyon sürüsü. Mesela minyon sürüsü bende yükseltilebilir diye hatırlıyorum ama neyse. Kim hortum. Ve efsanevi kart. Efsanevi kart. İlk dakikadan. Ne geliyor? Ne geliyor? Gece cadısı geldi ve yükseltilebilir. Güzel. Güzel geldi. İlk sandık çok güzel geldi. İkinci sandık on iki yazdı yine. Elmas yirmi tane versin de ne? Oo, Joker kart. Kaç tane? Ve on beş tane. Fena mıdır? Eh işte. Kulübe, Tesla. O çete geldi. Çete, çete severim. Köstebek. Köstebek e, yani on üç. Altın miktarı da güzel. Uy, destansı Joker kart. Tamam, olur, yeriz.
Parla be hocam be. Parla ya. Yüzümü güldür. Minyon sürüsü. Bomba kulesi. Elektro ruh. Bir bu ne? Öfke. Oy. Ah bak bundan ver. Kral kulem çok Kral kulem çok güçlü de şey güçsüz kaldı. Prens Prenses Kulesi biraz güçsüz kaldı. Ver abi. Ver abi. O ender kartlara devam. Hem de yirmi sekiz tane verdi. Güzel. Güzel verdi. Şövalye. İskeletler. Minyon sürüsü yükseltilecek. Başka ne yükseltilecekti? Cadı yükseltilecek. Gece cadısı. Mini Pekka. Çok az kaldı lan. Mini Pekka uçta kaldı. Minyon sürüsü. Bu minyon sürüsünden bana baya baya verdi. Kulübe. Efsanevi kart. Hadi. Tomruk. Haydut. Tomruk, haydut. Bunlardan biri gelsin artık. Tomruk ya da haydut. Ne geldi? Hayalet geldi. Hayalet de yükseltiliyor. Böyle, böyle işi ben. Ay senin yapacağın iş. Bazen böyle başka sitelere atıyor. Bitti. Sandık bitti. Doğru mu? Sandık bitti lan. Ulan sandıklar bitti lan. Neyse. Ben de o kadar e, sandık biter ama ben de çözüm bitmez hocam. Şöyle bakayım. Ne ek, ne yükseltilecekti en son? Hayalet yükseltilecek. Onun dışında başka bir şey yükseltilecek mi? Oo, varil. Varil yükseltilebiliyor. Yükseltilebilen olan şeyleri yükseltmeye bayılırım. Kaç seviye oldu? Oo, varil on bir seviye oldu. Güzeldir. Severim. Çarpma yükseltilemiyor. Şöyle bakalım. Evet, hortum. dokuz seviye. on seviye, on, o kadar da değil dedi. Şöyle bakalım. Ya gelmedi. Yeni karakter açarız diye düşünmüştüm ben ama. Hmm.
Yarasaların seviyesi on bir oldu ama gece yazısı oyundaki en kötü demeyeyim de güçsüz kartlardan biri bence. Felaket Kulesi de yükseltilebiliyor. Tank eriten, işte havadaki birimleri bile deviren o bina. Ama beş iksir. Yani ben de beş iksir olsam öyle yapardım herhalde. Minyon sürüsü iki saattir bundan çıktı ya. Yani güzel kartları bitirdi, sömürdü. En nefret ettiğim kartlardan biri ya. Başka bir şey var mı hocam? Yok galiba. Yok. Yok aynen. Ha, Joker kartlarımız vardı, onlara basalım. Allah, nereye gittim? Hala yükseltilebilir ha şeyler. Kule. Kulemizi de yükseltelim yani. on üç seviye kule prensesi. yüz otuz bir <laughs> yüz altmış üç üç bin altı yüz altmış sekiz can. Güzel. Güzel. Neyse. Şimdi neye bassak? Ki neye bassak? Şimdi ben jokerlerimi ben jokerlerimi bir prense basayım. Bu yüz seksene yükseltilebiliyor on altı seviyeye. Peki kaç bayağı isteyecek değil mi? Bayağı istiyor. Ne? Bizde ne jokeri var? Oğlum hala bir şey yükseltilebilir gösteriliyor. Ne o? İyileştirileme ruhu. Bunu da yükseltelim hocam. Hocam başka kaldı mı bir şey? Hala bir şey var. O ne hocam ya? Bulursam vallahi döveceğim. Bomba da şey. Valla benim gözümden kesin kaçmıştır da. Ha, hayalet. Diyorum ki bir şey parlıyor gözüm gözümün önünden geçiyor ama ne? Kral kulemiz kırk olacak ya yakında. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz hocam. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani. Şimdi bu elimizde kırk üç tane. Bu kırk üç taneyi kime verebilirim? Oha, çeteye basabiliyorum en fazla. Bir de fişekçi diyor. Benim filan bilir fişekçi de çok severim de. Çete ayrı ya.
Ya da kule, kule prensesine basabiliyor muyum? Yok. Kule prensesi zaten en üstte olurdu. Çarpma diyor. Tesla diyor. Çarpmanın seviyesi dokuz oğlum, bu ne? Ne oğlum, niye dokuz seviye kartlar var bende? dokuz seviye alev ruhu <laughs> diyor. Oo oğlum, dokuz seviye buz ruhu var lan. Çok düşük. Yemin ediyorum çok düşük. on üç seviye <laughs> muhafızlar mı? Abi on üç seviye muhafızlar diyor hocam, böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Değil misiniz ya? Ver abi. Bakın kalbim, kalbim acıyor. Kalbim acıyor. Destemde olmayan bir şeye kart vermek kalbimi acıtıyor. Destemiz bu şekilde. Oğlum bir girebilir miyim artık? Bu şekilde bir iki oyun girelim. Ve size destenin şeyini göstereyim. Yani güzel bir deste biliyorsun. Ben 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 beğeniyorum. Ben ben deste yaparsam güzel olur. Şöyle yakında Barbar evrimi açılacak. Onun da videosu gelebilir. Şunu anlamadım. Bunu ben anlamadım hocam. Neyse. Hadi başlayalım. Hocam güzel bir arena ver. Arena diyorum. Rakip ver de tokatlayalım. Zaten internet sıkıntısı çekiyorum. Abi. Hoppa, sıkıntı. Sıkıntı. Ben normalde okları kullanmam ama şöyle kullanabilirim. iki nokta altı mı lan dedim. Başlıyor. Güzel savaştı. İnternet sıkıntısından dolayı bir en sevmediğim evrim ya bu. Buna direkt mega şövalye atacağım. Başka bir şey yok. Yani gelmiyor aklıma. Gelmiyor.
Hem evrim döndürüyorsun hem... Hayır. Zıpla. Ah be. Ah be hocam. Orada zıplasaydı büyük güzel bir hasar çıkartırdık. Geçen gün karşıma bir adam geldi. Adam öyle bir ana kule an şey yapıyor ki. Yani sanarsınız yirmi bin kupa. Yani ya bak, bu adam sürekli bunu atacaksa ben yani hiç oynamayayım ya. Neyse ona oğlum kulenin iflahını affedersiniz ama iflahını bellemişler. Abi çok sıkıntı.
Abi bu ne? Bu ne oğlum? Adamdan ne döngü varmış ya? Adam adama helal olsun yani, güzel deste yapmış. Sürekli evrimli şey atmak, cellat alma, atmak zordur. Bir destesine bakmak lazım hocam. Bir desteye bakalım hocam. Evrimli cellat var, başka bir şey görmedim yani. Top top vardı. Ee, iskeletler vardı diye hatırlıyorum. Alev topu iki nokta altıya benzer ama iki nokta altı değil. Tam değil ya da. Oğlum bildiğin iki nokta altı bu. Sadece silahşör yok. Yerine adam <laughs> şey almış. Ne ismini unuttum. Şey işte cellat almış. Yeni sezon kutuları. Bu kutuyu seviyorum. Bu kutu, Allah ödüm koptu bir anda. Açılma sen de be. Şöyle açalım. Artık şam şey art vermeni önemsemiyorum Supercell. Maç kazanacaktık biz en son. Ama çok güzel oynadık. Biz de oynadık. O da oynadı. Adama tebrik ediyorum. İlk maçta beni yendi. İflahımı belliydi yani. on beş seviyelik Prens'le oynuyoruz. Dakika bir ama ya. Oha ama. Ne doymamış. Doymadın mı lan? Doymadın mı? O kadar şey alırken doymadın mı? Şimdi öcüm, <laughs> öcümü boyuncudan aldım. Adam barbarlar atıyor. Barbar şeyi atıyor. Elit barbarlar atıyor. Elit barbar değil mi? Doğru. Elit barbar deyince eski elit kartlar aklıma geliyor. Elit barbarlar. Elit elit. <laughs> Ya oğlum. İyi yapmışlar bu arada. Elit barbarlar karıştı, karıştırılabiliyordu. Yani. İflahını belli şimdi. Bir maç daha alalım. Güzel bir şekilde.
beş yüz altmış iki. Şimdi Valkyrie açılış yapalım. Aynen, Valkyrie açılış yapalım. Ne geldi? Şöyle. Oba. Vur birkaç tane ama o kadar da değil yani. İki ka iki ka o ana kuleye de vurduk, şeye de vurduk. Ne yapıyorsun lan sen? Efendim. Video çekiyorum şu an. İşlerinden geçtik adamların. Yes. Yes sir. İşte bu. Ver kutumu hocam. Kutu kutu pense elmamı yerse. Hadi bakayım ver kutumu hocam. Kutu kutu. İki yıldız olmadı. Olsaydı ağlardım.
Kaç kupa olmam gerek hocam ya, ucunda kaldık. Altın alacağız. Abu, ben buna videosunu çekerim. Kim üstlerde neler varmış. Ee, hızlı bir şekilde yüz. Oha lan, o kadar altınımız gittiğinden haberim bile yok. yüz yirmi dört kalmış. Ama merak etmeyin, birkaç bölüm sonra benim o altın olur beş yüz bin olur. Yani en son bıraktığımda dört yüz binde güncelleme öncesi. Hadi şöyle bir ha, attın. Şimdi senin bir tane vurun. Aferin. İki tane vurdu. İki tane vurması çok güzel bir şey bu arada. Arkadan başlayalım. Ona başka bir şey atacağım. Abo, adam adam. Daha fazla vurma lan ayı. Öldürün lan. Ödüm koptu. Benim yaşlıca da orada öldü mü? Ölmemesi lazımdı aslında. Heh, gidiyor. Diğer taraftan gitsin de nereye gidiyorsa gitsin. Hayır. Allah'ım çıldıracağım. En sonunda mega şövalye attıracak bana ya. Atıyorum lan megayı. Gel gel. Kafana da bunu da atayım. Senin de bunu atayım. Al bunu da savun da göreyim.
Adam sürekli alev topu ata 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 çıldırttı beni ya. Bir maç daha girelim de. Bir maç daha girelim. Bir maç daha girerim ben. Çıldırdım. Çıldırdım. Bir maç daha girerim. Açılsana artık ya interneti senin Türk Telekom ya. Bu, bu eli de kazanalım. Sonra sürmüş uzatmış. Bak direkt savunmak. Bir tane bile vurmadı. Abo iki nokta altı mı bu? Hayır. Tamam. Vurduk vurduk yine vurduk biraz. Az biraz vurduk hocam. Goblinleri bölelim. Heh, geldi bizimki. Şöyle başlayalım.
Çok iyi savunma. Ya sesler buga geliyor ya çok. İlk defa karşıma bu kadar da toksik oyuncu gelmedi ya. İlk defa. İlk defa toksik oyuncu görmedim. Mükemmel bir şey bu. Hani her sezon mükemmel olur dedim ya. Supercell elit jokerleri kaldırarak kötü yapar diye düşündüm. Kesin on beş yapamam diye düşündüm. Vallahi çok güzel. Bu arada bana Supercell iki bin taş verdi. Kim bilir size kaç vermiştir. Bende destansı kitaplar kitabı vardı. Onun ödemesi olarak al-, alındı galiba. Elit Joker'ler de vardı elli bin tane bende. Bir merak ediyorum. Basabilir miyim ya? Hala basamıyorum. Ben basayım şunu bari. Oo, altın oldu. Altın ordu. Ama basamıyoruz tabii ki. Neyse. Bugünlük videonun sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.